Merhaba sevgili herkes, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte çeşit çeşit ebatlarda, boyutlarda kavanozlardan çok güzel bir geri dönüşüm yapacağız. Ee, sanırım hemen hemen her hanımın, her hanımefendinin evinde böyle kavanozlar vardır. Ee, bu kavanozları ne yapacağız? Çok güzel bir geri dönüşüm yapacağız, vazo yapacağız. İçlerine çiçek koyabilirsiniz, kurutulmuş çiçek koyabilirsiniz, herhangi bir başka süs obje koyabilirsiniz. Hemen kavanozumuzu hazırlıyoruz. Öncelikle kağıt bantla saracağız etrafını. Ben aralarında ikişer santim boyayacağım kadar alanlar bırakarak bantladım. Bu arada ilk defa bugün hep birlikte cam boyayacağız. Ee, yeni bir teknik keşfettim. Eminim siz de bundan sonra evinizdeki bütün cam eşyaları çok rahatlıkla boyayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi köşede karbonat var. Hemen karbonatla boyayı karıştırıyoruz. Çok yoğun olmayacak karbonat. Sadece boyanın akmasını cam yüzeyden engelleyecek ve tutacak. Ayrıca o kadar güzel bir görünüm elde ediyoruz ki bunu süngerle boyadığımızda. Süngerinizin de hepsini ziyan etmenize gerek yok. Küçücük böyle bir parça kesip daha sonra tekrar başka çalışmalarda kullanabileceğiniz kadar ayırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi pıt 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 dokundurarak boyamızı boşluklara yerleştiriyoruz, boyuyoruz. Bu arada yine her zaman söylüyorum, renk seçeneği tamamen size kalmış. Ama ben maviyi çok sevdiğim için mavi çalışmak istedim. Siz kullanacağınız odanızda, mutfağınızda, salonunuzda ya da hediye edeceğiniz kişiye özel başka bir renkte yapabilirsiniz. Karbonatla boya, e, gerçekten çok kullanışlı ve hiçbir şekilde ne deforme oluyor, ne akma oluyor, daha sonra ne canlılığını kaybediyor. Kesinlikle tavsiye ederim karbonatla cam boyamanızı. Şimdi kavanozlarımızın ağzına bir çember yapacağız. Ee, benim kavanozlarım normal mutfakta kullandığımız günlük kavanozlar. bir buçuk santim yüksekliğinde bir karton kesmem yeterli oldu. Biraz uzun tutuyorum. Daha sonra ayarlayacağım onu ipi sardıktan sonra. Siz de uzun yapabilirsiniz. En son ağzını kapatırken fazlalığını kesebilirsiniz. Küçük kavanozumu boyamayacağım. Onu tamamen hasır iple dekore edeceğim. Ucundan sabitliyoruz. Kartonunuz çok kalın olmasın. Sarmakta zorlanmayın. Daha sonra şekil alması da zor olur. Ama, e, aynı zamanda çok ince de olmasın. Çünkü bu sefer de ipi tutmaz.
Hep aynı yönde, aynı hizada sarmaya çalışın. Çünkü yuvarlak bir alana kullanacağız. Aralarda boşluk bırakırsanız, e, sardığınız zaman alttan karton zemin gözükür. Hasır ipimi böyle iki iki buçuk santim açıyla kavanozuma çapraz bir şekilde yapıştıracağım öncelikle. Ben yapıştırırken silikon kullanıyorum. Herhangi bir sorun yaşamadım. Gayet sağlam oldu. Herhangi bir atma, dökülme olmuyor. Cam üzerinde de silikon yeterli olabiliyor. Daha sonra diğer bir boşluklara tekrar aynı şekilde yerleşim yapacağız ve camımızın üzerinde gördüğünüz gibi çapraz bir ip geçişi olacak. İsterseniz çapraz yerlerden de sabitleyebilirsiniz ama ben hafif böyle kendi halinde dağınık kalmasından daha çok hoşlandım. Yani tam böyle çapraz olmasındansa salaş bir görünüm daha hoş oldu. Hemen sardığımız hasırı kavanozumuzun ağzına yapıştıracağız. Tabii ki döne döne sardığımız için biraz şekil almış durumda. Ama zaten yuvarlak bir alana yapıştıracağımız için hiç sorun değil bu. Önce tek bir yerden yapıştırıyorum. Daha sonra diğer yerleri sabitleyeceğim. Ne çok gevşek yapıştırın ne de çok sıkı yapıştırın. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Fazla sıkı yapıştırırsanız uçta artma yapıyor. Gevşek de yapıştırırsanız açıklık kalıyor. O yüzden önce ayarlayıp güzelce daha sonra ne sıklıkla yapıştıracağınıza karar verebilirsiniz. Kavanozumuzun ağzını güzelce yapıştırdık. İyice sağlam bir şekilde yapıştığından emin olun. Hemen arkasını çeviriyoruz. Altına ayakta durabilmesi için ve aynı zamanda, e, o uçlardaki gelen yerleri kapatmak için küçük bir rötuş hile yapacağız. Güzel bir hasır saracağız en altına. Hem de gerçekten daha şık duruyor. Ben kalın bir hasır kullandım ama elinizde yoksa kalın bir hasır daha incesini de kullanabilirsiniz.
Hemen onun da etrafına küçük bir ince ipten geçeceğiz ve kavanozumuzun altını tamamlamış olacağız. Böylelikle alttaki kesişme yerlerini de kapatmış oluyoruz dediğim gibi aynı zamanda. Hem temiz hem de şık bir görünüm elde ediyoruz. Küçük kavanozumuz hazır. Bakar mısınız hasır iplerle kavanozun nasıl renk değiştirdiğine, şekil değiştirdiğine. Büyük kavanozumuz da kurudu. Hemen bantlarını söküyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir sorun yok, hiçbir akma yok. Hiçbir boyada sıkıntı yok. İnanılmaz güzel, temiz bir iş oldu. Şimdi size şöyle bir şey söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi hasırı ben sardığım zaman bir öncekinde biraz uzun gelmişti. Bunu bilerek uzun tutuyorum. Neden? Sardıktan sonra hasır kalınlaşıyor ve kavanoza küçük kalıyor. O yüzden biraz uzun tutup sarın, en son fazlalığını kesin. Hem sardığınız ziyan olmamış olur, hem de uğraşıyoruz, emek veriyoruz. Zaman kaybetmemiş oluruz. Gördüğünüz gibi fazlalığı kestikten sonra yapıştırdım ve çok net bir şekilde yapıştı ve tam ölçüsünde oldu. Hemen ek yerimizi sabitleyelim. Küçük bir ahşapla orayı iyicene yapıştırıyorum. Hasır biliyorsunuz ki daha sonra zaman içerisinde atma yapabiliyor. O yüzden ilk yapıştırdığınızda sağlam bir şekilde ilerlerseniz bir sorun olmaz. Hemen yine diğer küçük kavanozumuzda olduğu gibi altına kalın hasır yapıştıracağım. Çember yapacağız. Bu kalın hasırları yapı marketlerde bile bulabilirsiniz. Nalburlarda bile var. Yani hemen hemen her yerden temin edebilirsiniz. Elinizde yoksa da hemen alıp çalışmanıza öyle başlayabilirsiniz. Altımızı da sabitledik. Şimdi hasır ipimizin etrafına gördüğünüz gibi önce ucunu yapıştırdım. Daha sonra sarmaya devam ediyorum ince hasırla. Biraz daha diğer küçük kavanoza göre bu uzun olduğu için biraz daha geniş saracağım. Ara ara yapıştırıcı sürmenize hiç gerek yok. Sadece başlangıcına ve bitişine yapıştırıcı sürmeniz yeterli. Zaten sıkı bir şekilde sardığımız için de açılma yapmıyor. Bu arada hafif oval olduğu için sık sık kontrol edip alt aradaki boşlukları sıkıştırın. Alttan kavanozumuz gözükmesin, zeminimiz gözükmesin yani.
Evet, gördüğünüz gibi altını da tamamlamış olduk. Hemen küçük bir şişemiz var. Bu şişenin içerisine de görünümünü tamamlamak için birazcık deniz kabuğu doldurdum ben. Mavi biliyorsunuz boyadık. Hasır mavi tam bir deniz temalı oldu. Hemen küçük de bir süsüm vardı böyle. Onu da ekleyeceğim üzerine ağzını hasırla sardıktan sonra. Bu süsü kendiniz de yapabilirsiniz. Meyve kurusunun üzerine kuru çiçek ve tarçın yapıştırıyorsunuz. Ben böyle hazırlayıp birçok çalışmamda kullanmak için birkaç tane hazırlayıp saklıyorum ve böyle çalışmalarıma ekliyorum. Hem renk katıyor hem de şık bir görünüm katıyor. Siz de daha önceden hazırlayıp böyle kenarda kullanabilirsiniz çalışmalarınızda. Gördüğünüz gibi yine harika bir geri dönüşüm çalışması oldu. Artık fazla kavanozlarımızı atmıyoruz. Hem hediye yapıyoruz hem salonlarımıza, odalarımıza, banyolarınıza bile koyabilirsiniz bunları. Gerçekten çok şık bir geri dönüşüm çalışması oldu yine. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer yapmamı istediğiniz başka çalışmalar varsa yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve tabii ki yeni çalışmalarımdan da haberdar olmak için zil butonuna tıklayıp bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.